Herkese selamlar. İzmir 1. ve 2. altılı ganyan tahminlerimi sizler için paylaşacağım. Öncesinde küçük bir hatırlatma. Kanalımdaki videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve paylaştığım videoları paylaşmayı unutmayın. Videolarımız paylaşıldıkça bizim de paylaşımlarımız daha da artacaktır. Diyerek birinci koşuyla birinci altılı ganyanın ilk ayağına startı verelim. Şartlı 3 bir mücadele dişilere mahsus 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki mücadelesi. Koşuya baktığım zaman 1 numaralı Steam Ses Selim İpek'le start alacak. Tercihli kulvar 11'den çıkacak. Baktığım zaman koşuda numarayı alacaktır. Startla birlikte bir beyaz bayrak ayna yarışı yapmaya çalışacak. Bence yapabilir. Favori olmayı hak ediyor. Sonrasında 8 numaralı Karamaç'a diyeceğim. Yonaguska temsilcisi son yarışında beklentilerimi tam karşılayamadı. Ancak kuponlarda mutlaka kalitesiyle bulunmalı. 3 numaralı Victorina Kadir Tokacıoğlu ile start alacak. Smart Robin temsilcisi annesi Aliya. Zaman zaman çok iyi performanslar sergileyip zaman zaman da etkisiz kalsa da ben bu grupta kalitesiyle yazılması gerektiğini düşünüyorum. 5 numaralı Despina, Baba Bosporus, anne Mamma Mia, hem baba hem anne kum pistte ciddi başarılar sergilemiş isimler. Despina Mustafa Çiçek tercihiyle kuponlarda 4. sırada mutlaka yerini almalı. Son olarak 4 numaralı After Down diyeceğim. Çim pistte son dönemlerde son yarışlarında hep çim pistte koşmuş olsa da ben kum pistte de bu rakipler yanında mutlaka bir şansı hak ettiğini düşünüyorum. Kapalı gözlük, kulaklık, dil bağı takılarıyla start alacak. Daha önce de kum pistte birincilik, ikincilik, üçüncülükleri olmuş bir isim. O nedenle kuponumuza yazalım. Birinci altılı ilk ayak 1, 8, 3, 5 ve 4 deyip İzmir'de birinci altılı ikinci ayağına geçiyoruz. Şartlı 4 mücadele, 4 yaşlı Araplar 2000 metre kum pistte mücadele edecek. İlk şans 2 numaralı Bubo'ya vereceğim. Baba Mevlüt temsilcisi Özcan Yıldırım tercihi önemli. Son ikinciliği güzeldi. Hızlı gidebilecek yarışın sonlarında mutlaka etkili olmaya yakındır. Daha sonrasında 1 numaralı Boran Kırcenk diyeceğim. Demir Döven temsilcisi uzundaki yarışı iyiydi. Mutlaka kuponlarda bulunmalı. Üçüncü şans 3 numaralı Çelikcan'ın henüz kalitesini yansıtamıyor. Son performansı hayal kırıklığı. O grupta bile şans verdiğim bir isimdi. Burada mutlaka yazacağız. 4 numaralı Oğlum Mutlu.
Orta mesafede kazandığı yarışı beni bayağı tatmin etmişti. Son iki yarışını görmezden geleceğim. Yazdım. Son olarak da 6 numaralı Boğacan kalitesiyle kuponlarda bulunmalı. 2, 1, 3, 4 ve 6 benim ikinci ayak sıralama. Geldim birinci altının üçüncü ayağına. Kısa vade 6, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki yarışında ben bu yarışın ikili biteceğini düşünüyorum. 2 numaralı Pico Pico bana göre çıktığı gibi beyaz bayrak ayna yarışı yapmaya yakındır. Benim bankom 2 numaralı Pico Pico. 1 numaralı Karadöker çok beğendiğim bir isim. Ara sonrası yarışı çok iyiydi ama bugün için çok ciddi bir rakibe karşı mücadele verecek. 2 önde, daha doğrusu 2 bankom, ikililer için 2-1 sıralı denenebilir, sıralı ikili. Geldim günün dördüncü ayağına, birinci altılıda. Handikap 16 mücadele 1400 metre kum pistte. Şimdi bu koşuda 7 numaralı Holigan'la başlayacağım. Formunu buldu. Kilosu uygun. Kaysberg temsilcisi. Sonlarda yine ismini duyuracaktır. 5 numaralı Çarık Ağası. Kum pistte son 6 koşusunda ilk 3'ten düşmedi. Çok istikrarlı bir isim. Mutlaka yazılmalı. 4 numaralı Uçan Baron önde kabulleneceği yarışın sonunu getirmek isteyecektir. 8 numaralı Ahmet Ali Berksoy temsilcisi kuponlarda bulunsun. 9 numaralı Bükentay kalitesine klasına inandığım bir isim. 1 numaralı Demirşah sert grupta son yarışında tabii ki o gün çok ciddi rakiplerle mücadele etmişti. Bekleneni veremedi. Bu sefer kendi grubunda yazılmalı. Ve son olarak ben çim pistte daha etkili olduğunu düşünsem de 2 numaralı Kayalarlı'yı da yazmadan geçmeyeceğim. 7, 5, 4, 8, 9, 10, 1 ve 2 dedim. Ve geldim günün 5. koşusuna. 6 numaralı Koruyucu benim favorim. Bir koşu gördü, 5.lik yaptı. Kurtellerin Günsen Soyupak Kurtel ekürisi oluyor. Özgün An temsilcisi Tayı. Favorim bu kez farklı bir performans gelebilir. 7 numaralı Kurt Demir son yarışında aşama kaydetti. 5 numaralı Fış Fış Baba Mevlüt temsilcisi Mustafa Çiçek'le bu kez farklı koşabilir. 2 numaralı Aysever Ufuk Bir Yavrusu son ikinciliği bu gruba yeter. 4 numaralı Es Yener Muhammed Mir Bilgin'le start alacak, kuponlara yazılması lazım. Sondan bir önceki yarışı iyiydi. 1 numaralı Akarçeşmeli bir koşu gördü. 7. oldu. Ama kum pistte yatkın bir pedigrisi var. Bitirim Karınca kum pisti yarışlarını hatırlarız.
İyi bir isimdi. 8 numaralı Take Ford Star son üçüncülüğü güzel. Çok iyi taylar veren Gelibolu temsilcisi. 12 numaralı Öncü Güzel Başım Tacı yavrusu ve 11 numaralı Mukom benim sürprizde şans verdiğim isimler. 6, 7, 5, 2, 4, 1, 8, 12 ve 11 5. koşudaki sıralama. Günün 6. koşusu her iki altılı içinde ortak teklerimden bir tanesi burada. Yarışa baktığım zaman aslında zor bir koşu. Ön tarafta Delaware gidecektir muhtemelen. Kegner onun arkasına yatabilir. Düzlükte de Kuru Soğan ve King Mango'nun atakları olacak. Ben aradan sonra gördüğü yarışta King Mango'nun hemen iki boy arkasında kalsa da o gün için 3 aylık aradan etkilendiğini düşündüğüm ve son yarışında ciddi aşama kaydeden 3 numaralı Kuru Soğan'ı sonlarda yapacağı ataklarıyla öndeki ikiliyi atlatıp King Mango'ya da karşılık vererek kazanacağını düşünüp banko olarak öneriyorum ama kolay bir yarış değil. Bunu da net olarak belirtmem lazım. Birinci altılı ganyan için fikirlerim bu şekilde. Günün 7. koşusuna geçiyorum ve ikinci altılı ganyan için de böylece ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına geçmiş oluyoruz. Günün 7. koşusuyla 3 isme şans vereceğim. 3 numaralı Hırçın Dostum, Netivan temsilcisi. Mesafeye de uyum sağlayabileceğini düşünüyorum. Üzerine koyabilecek potansiyeli var. Kendisini tanıyan birincisiyle bir kulvardan çıkıyor. Favorim. 3 numaralı Hırçın Dostum. 7 numaralı So So Crazy, Speed Wolf temsilcisi, bu mesafeleri yapabileceğini düşünüyorum Gökhan Kocakaya'yla. Ve son olarak son yarışını çok beğendiğim ve o yarışla aşama yaptığını düşündüğüm 1 numaralı Ada Kızı'nı da kuponuma yazacağım. 3, 7 ve 1. Geldim günün 5. ayağına 2. altılıda. Günün de 8. koşusu handikap 16 mücadele 4 yukarı İngilizlerin 1200 metre kum pistteki yarışı. Ben burada kısa mesafede süratli isimlerin olduğu yarışta 8 numaralı Line F ile başlayacağım. Sonlardaki etkili atakları uygun kilosuyla bu rakiplerini avlayabileceğini düşünüyorum. Favorim. Sonrasında 4 numaralı Demanded. İstikrarlı bir isim. Son 4 yarışında ilk 2'den düşmedi. Lineart temsilcisi, favorinin en ciddi rakibi. Son olarak da starttan çıktığı gibi bitirebilecek. 3 numaralı Warm Hearted diyorum. 8, 4 ve 3. Son ayağa geldim. Tahminlerimi noktalayacağım. Maiden mücadele. Burada da 5 isme şans verdim. 6 numaralı Temel Şah. Bir üçüncülük yaptı. Yarış gördü. O koşusu bile bu gruba yetebilecek seviyede. Bu kez bir aşama yaparak kolay bir birinciliğe de imza atabilir. Bakalım ne yapacak. Ben de çok merak ediyorum. Favorim. Yarışın ciddi favorisidir.
Bir isim kafamı karıştırdı. Onu yazınca da 5 isimle geçtim. 3 numaralı Hisartepe. 2 tane kötü yarış koştu. Ancak bu isim bugün çok farklı koşabilir. Kanatlı çok iyi. Ben ters bir yarış yapabileceğini düşünüyorum. Dilbağ ilavesi önemli. Hazırlıklarını da beğendim. En ciddi rakip 3 numaralı Hisartepe. Sonrasında 1 numaralı Baba Serseri. Son iki yarışı gayet güzel. 9 numaralı Lollipop bir türlü kazanmayı beceremiyor. Ancak bir Tamerinoğlu temsilcisi. Bugün şeytanın bacağını kırabilir. Son olarak da ben burada 10 numaralı Hisar Güzeli diyeceğim. Son ikinciliğindeki performansını yansıtırsa rakiplerine göre ciddi kilo avantajıyla kazanabilir. 6-3-1, 9 ve 10 benim buradaki sıralama. Son ayakta elediğim isimler 4 ve 2 oldu. 5 isimle geçtim. İnşallah başarılı oluruz diyorum. 1 ve 2. altılı ganyan tahminlerimi paylaştım. Hepinize bol şanslar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.